Merhaba arkadaşlar, Max Payne'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Demiştim seri gibi yapacağım bunu da diye de. Güzel ya Max Payne, severim Max Payne'i. Burada kesin kötü şeyler olmuş. Bu ışık ne alaka ki, anlamadım.
Orada bir şey var demek istiyorum.
Aynen, Berke yine yanımda, yorumcu bebek. Yani yorumcu arkadaş. Çocuk iyi yorum yapıyor ama o yorumlar hakkında. Genellikle oyunlarımın yanında, yani oyun oynarken yanımda bulunduracağım bir kişi. Çünkü oyunlar hakkında bilgisi de fazla falan. Yardım ediyor çünkü yani. O yüzden. Çünkü yani.
Okay, fellas, the police are on their way.
Kesin adam var.
New York's finest are gonna be here soon.
Şu adam ölmedi lan. Çelik, çelik. Oha! Hayvan. Atlıyorum. Şimdi. Shut the fuck up.
Bak şimdi. Şifre girmen gerek E tuşuyla.
Biliyorum. Alarm öttü.
Olur yerde.
Alarm öttü. Çok tehlikeli bu durum. Desert Eagle.
Direkt girersen olur.
20 mermi.
Çabuk, arkanda biri var.
Ben ama şey canım çok az. Hemen bir şey içmem lazım. Painkiller.
Tab tuşuyla bu arada.
Aynen, tab tuşuyla da. Ya gördüler de onu zaten. Önceki bölümden. Telefon, telefon. Nerede çalıyor lan o?
Bilgisayardan kapatman gerek. Tam burada. A'ya bas. Ya telefona bak.
Telefon nerede abi?
Şurada.
Hah, sağ ol. Şimdi konuşmanın.
Walkers come no live from they come scope. Tek bir yerine koyabilirim yani. Bak şu bilgisayardan. Şuradaki.
Biliyorum, oradan bir A'yı açacağız, bir B'yi, anladım orayı da. Burada para mı var lan?
Evet, onları alman gerek. Zaten kendi kendine oluyor.
Detonators. Aynen o. Ya bazı şeylerin arkadaşlar yakınına gidince
Şuradan bak, açık olan yerlere
bir git ton kontrol edin diyorsun.
alarma bu arada sıkarsan belki durabilir.
Yeni. Nerede o? Alarm. Burada ötüyor bu.
Arkada.
Dediğin gibi. Oh be, benim işte. Böyle açalım. Adam var kesin B'de.
Ölmüş.
Kim öldürmüş lan?
Sen öldürdün ya, o arkadan gelip.
Ha, hayır lan, ben B'den.
Evet
Ben B'den gelmedim. Ben buradan gelmedim. Abi.
sen buradan geldin işte fark.
Hayır abi.
Buradan geldin.
Emin misin?
Eminim.
Bir deneyeyim mi?
Hatta iki tane yer, hatta üç tane. Bak oraya eğilip girebilirsin.
Ha evet evet. Haklısın, çok haklısın. De eğilme olsa <laughs> belki. Oyunda eğilme yok ama onun dışında her şey var. <laughs> O yüzden öneririm.
<laughs>
Yani yavaşlatma zaten. Oyunun ben de yani yavaşlattığı için seviyorum ben bu oyunu ya. Yani normalde de güzel oyun da. Yani eski oyunlara bakarsa gerçekten güzel oyun da. De yavaşlatması var ya, o beni de hasta ediyor. Yine burada bir şey yapmamız gerekiyor. Evet, yukarıda da işte dediğim gibi şundan çıkarsa bir şey yapmanız gerektiğini işaret. Burada yani yapmamız gereken bir iş var. Ama ne? Bulamadım.
O belgelerden okumak işte.
Heh, tamam. The Bank Robbers admin bilmem ne falan. Buraları geçiyorum ya. Oyun, olaylar, aksiyon benim için. Tamam.
Bu arada ikinci bölümümüz de bitmek üzere.
Buraya mı kıracağız?
Üçüncü bölümü çekmeye başlayacağız.
Aynen. 10 dakika 10 dakika yapıyorum ya. Belki de sağ olsun yardımcı oluyor ya bu oyunda. Da abi detonator istiyorsun. Ne yapacağım ben onlarla ben?
Onları detaylı bir şekilde bak yer onu da okuman gerek.
Yok abi. Detaylı bir şekilde ya.
Yok lan, detaylı dedim.
Yerleştirmek mi lazım ya?
Yok lan. Gerek yok.
Abi kasayı falan mı kıracağız? Ne yapacağız?
Bak şimdi burayı açman gerek.
Nasıl?
FB ile.
F ne ya?
FB R ne? Bir dakika.
Yok abi, şifre mişre değil ya. Yalnız böyle hareketler de yapıyor da.
Bak şu kameraları var ya. Hepsine sıksan yani baksan ve sıksan.
Neyse ki bu patlamıyor. Yoksa kırmıştım şimdi. Kötü bir durummuş. Şöyle bir B'ye gidelim bakalım. Burayı ben geldim. Doğru söylüyorsun da. Buradan aha pardon. Çok yanlış bir hareket yapmış olabilirim. Abi burada yapmamız gereken bir şey mi var?
Bak buradan.
Ne yapacağız ki oğlum?
Bak şunları bunlar para mı yoksa tuğla mı?
Harbiden Para ya. İçinde para var da. Biz zaten parasız. Boş ver parayı. Bir şekilde bir yere girmemiz lazım da nereye aman abi.
Bak şimdi. Şurada bak. O bir tarafa gel. Yok, o bir tarafa.
Bekle dur, şerefsizlik olsun.
Evet.
Şuraya gel. Yok ileri. Bak o belgeyi oku. O gazeteyi tamam.
Okunmuyor abi, yok okunmuyor. Dur abi şu kapılarla ilgili bir şey o zaman.
O zaman mecbur F ve B'ye bas. Hatta C'den veya C'den, A'dan veya B'den çıkış oraya vardır.
Evet, B'ye baktı. Olay A'ya gittik de A'dan bir ortam mı vardı?
Tamamdır.
Ne oluyordu ya?
A'ya gidelim. Bak şurada yanıp yanıp sönen bir şey var.
Bir alarm şeyi.
Belki de oradadır.
Abi bunlar patlayıcı. Bu patlayıcıları nereye yerleştireceğiz? Anlamadım ben onu.
O patlayıcıları belki kutu
Kapıya falan mı abi? Kapı falan mı var acaba?
O patlayıcıları alacaksın. Kapının önüne koyacaksın ve patlatacaksın.
Nasıl koyacağız ama? E'ye basıyorum, kapıya gidip bir şey yapmıyor.
Çok mantıklısın.
Eyvallah.
Bıçaklayarak orayı açacaksın.
Abi patlayıcıyla da açılsana. Bak, patlayıcıyla açacağım da. Şu Desert Eagle mıydı? Şöyle Desert Eagle'la gezelim ya. Ne yapalım? Abi ne yapacağız ya? Anlamadım, burada kaldım ya.
Sen şimdi buradan çık.
Abi neresi çıkacağım?
C'den çıkıyorsun.
B'den geldik değil mi biz?
Evet, bilmiyorum.
Evet B'den gelmişiz. Bak katliam yapmışım burada hatta.
Evet. Da atlamıştım.
Ha, hatırlamışım şöyle şey. Burada yapmamız gereken bir şey mi var lan? Evet dediğin gibi buradan adam geldiğine göre.
Bir de önlerine şerefsizler demir koydu.
Ha. Oha ne yaptınız?
Atlasana. Kafasından
Anam.
ta öldü. Tava bas, tava bas, tava bas.
Tabi bas öldüğümde <laughs> ölünce ne oluyor ki?
Can verir belki diye saçmaladım ama ben bilmiyorum benim annem verir.
Abo. Ta nereden o?
Sen oynamaya devam et. Ben şimdi 2 dakika sonra gelirim.
Arkadaşlar bu oyundan da gıcık olmuyorum ya. Böyle oyunlara çok niyeyse gıcık oluyor. Kendi oyun yani oyunun kendinden gıcık oluyorum. Ya oyun beni yapıyor bu duruma sokuyor yani. Oyun normalde iyi oyunlar da olsalar yani beni gıcık oyuna soksan istersen nostalji oyunu ol. Yani gıcık duruma soktun mu benim için bitiyor oyunlar. Sizin için söylüyorum.
Hey, Now that's spooky.
Abi nereden başladık baksana ya.
Ay, oha. Çok geriye atmışım.
Aynen şerefsiz.
Normalde böyle yapmaz.
Oğlum checkpoint'i çok geç verdi ya. Biz de pompalıyla adamları uzaktan sıkıyoruz ha.
Bak
Ölsene.
sana bir tavsiyem, yukarıdaki ampulde patlat. Bak orada.
Niye oğlum ben boşu boşuna mermi mi atıyorum?
Hani orada kamera olma riski var ya.
Ya yok abi, kamerayı zaten o bonus olarak veriyorlar da.
İzliyorlar.
Çökmek.
What the hell was that?
Evet tamam.
Bu arada canı sıfır neredeyse. Hani onu da belirteyim.
Abi içeride şey var ya.
Can var da bu.
Aynen var da.